Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane sirke geldik. Arkadaşlar ama burası çok acımasız bir tane sirk arkadaşlar. Yani böyle o kadar acımasız ki. Oy çok kötü. Siz abone oldunuz mu bana arkadaşlar? Siz bana lütfen abone olun. Eğer abone olursanız daha da güzel videolar gelecek. Hemen şimdi buradan izliyoruz ve şu an çark vurma falan. Ben hemen şunun ışığına geçeyim. Ha, siz daha rahat göreyim. Pardon, siz beni daha rahat görün. Şimdi hemen envanter. Merhaba. Burada yüzümü değiştirdim fark ettiyseniz. Artık gözlerim şey oluyor. Kırpılıyor. Buradan silah alacağım. Hangi silah alsam? Bin alamam. beş yüz alabilirim. iki yüz elli alabilirim ama ben yüz alacağım. Daha çok çünkü yüzü sevdim. Ama buraya çıktım. Ha, çıktı. Şimdi hemen yüze, yüz tane alacağım. Evet. Ha, evet size bastım. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi be, Barbie'yi kaçırdım. Bu çıktı. Yine aynısı. Sıkıldım ben bundan, Midnight falan. Sıkıldım. <coughs> Ben bundan sıkıldım arkadaşlar. Neyse ya. Biz ne yapalım? Bilmem. Ne yapabiliriz şu an? Ben böyle duracağım. Oyun başlayana kadar şaka şaka durmayacağım. Zıplayacağım arada. Ben şu an arkadan izliyorum bu arada, fark ettiyseniz. Şöyle takılıyoruz burada işte. Çok sıkıntıdan takılıyoruz işte arkadaşlar. Falan filan. Bakın burada böyle maç dönüyor. Ben şu şu kızı tutuyorum. Şu e, pembe şeyli olan. Bir ve kim kazandı? Kimse kazanmadı. Evet, şimdi siz beni daha rahat görebilirsiniz. Bakın zıplayabiliyorum. Ben şurada emotes yapayım. Yay! Evet, şimdi hemen emoteslerinden yaptım. Aha, şimdi sizlere bunu yapıyorum. Bu çok pahalı bir hareket arkadaşlar. Ben aldığımda iki yüz elli mi ne bir şeydi. Böyle bir şeyler veya yüz elli falan bir şeyler de öyle. Tam baş, baş sayılarını hatırlamıyorum ama pahalıydı biraz. biraz. Niye burada aldım? Bu kim ya? Neyse. Evet, şimdi daha rahat görmeniz için şöyle kamera haritayı, heh, tamam. Ne seçildi? Hmm. Ay, bu en sevdiğim oyunlardan birisi arkadaşlar. Ay çok gerildim. Acaba kim olur? Beni seçme lütfen. Lütfen beni seçme. Ah, onu seçti, tamam. Bu çocuk sanki çok da beni yenecek gibi. Tabii. Ben umarım bana gelmez. Çok korkunç kork, korkmuş emojisi koyacağım. Hı. İşte korktum böyle. Acaba kim kazanacak? Umarım şu çocuk kazanır. Şu pembeli.
Burada avatarımı göstereyim. Arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Eyvah. O eyvahlar olsun arkadaşlar. Allahu Ekber. Bana şans dileyin. Ama hayır ya, tam yapacaktım. Ay gittim ya. Öf. <clears throat> Ay boğazım. <clears throat> Neyse. Hemen buradan da izleyelim bu maçı. Belki birazdan videoyu kapatabilirim. Yok ya, yazmayayım. Yok ya, yazmayacağım. Ne yapsam? Hmm, bilmem. Heh, dans edeyim sizin için. Şuradan bakayım. Aa, arkadaşım Roblox oynuyor. Ama en üstteki oynuyor. Jesus mu oynuyormuş? Hmm. Ama benim peşimde niye ya? Durun, siz sıkılmayın diye sevdiğim şarkı yapacağım. Şöyle. Hazır mısınız? Biraz ses çıkacak o yüzden. En sevdiğim şarkıyı sizin için açıyorum. Açtım. Bu sefer böyle yapabiliriz. Yani böyle eğlenebiliriz falan filan. Vay vay vay. Sizin en sevdiğiniz şarkıyı ne yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Benimki e, e, niye işte bu. Yemin. Heh, o. O. Ben tam adını okuyamıyorum ama şarkısını söyleyebiliyorum. Böyle bir şarkı bitti. Ama bir bir saatliğini açmıştım. Sıkılmayın diye hemen bunu kapatayım. Siz benim sesimi duyun arkadaşlar. Kafamda niye zıplıyor benim iki saattir? Çıkar mısın lütfen? Burada benim arkadaşlarım seni izliyor. Farkında mısın? Neyse. Bakıyorum. Bay bay arkadaşlar. Ay dur, şey yapmayı unuttum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Mina'yla da videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.